Kendisi şeymiş, akrep mi yılan çok.
Ha, kuyruklu.
Kuyruklu o yüzden.
Evet.
Enes gibi gidik olsa. Benim arabanın arkası Enes.
Orta Bizans dönemi dediğimiz on on birinci yüzyıl civarına tarihlendiriyor milattan sonra. Yani günümüzden yaklaşık on, bin yıl, dokuz yüz yıl kadar öncesi. Bu süreçte aslında tabii Bizans dönemi dediğimiz dönem, Bizans deyince insanın aklına İstanbul, Konstantinopolis geliyor. E, tabii Bizans'ın e, görkemli başkenti, e, bir imparatorluk merkezi. Oradaki ihtişamı siz Anadolu'nun genelinde bulamazsınız. O ihtişamlı yapılar ve yaşam tarzı burada yoktur. Daha çok kırsal Bizans mimarisi diyebileceğimiz ya da dönemi diyebileceğimiz bir dönemle karşılaşıyoruz. E, tabii kaynaklar kısıtlı. Bu mezarlarda bulduğumuz e, iskeletler üzerine yapılan e, bilimsel çalışmalar, antropolog meslektaşlarının yaptığı çalışmalar bunların beslenme yetersizliğinden ve genelde de tek tip beslenmeden kaynaklanan hastalıklardan ölmüş olduklarını ortaya koydu. E, çoğunlukla da birkaç tür e, hububat, tahılla beslenebiliyorlar. Çünkü üretim çok düşüyor. Bundan kaynaklanan buna bağlı hastalıklar, salgınlar var mıdır? Tabii ki antik dönemin çok erken evrelerinden itibaren salgınlar da belli başlı toplumları büyük ölçüde etkileyen unsurlardan birisi. Salgın yaşanmış mıdır sorusuna net cevap verebilmek için çok fazla sayıda bizim iskelet ortaya çıkarmamız lazım. Henüz bir büyük mezarlık bulmadık. Tabii bu bulduğumuz iskeletler neden burada? Artık bu alan Forum Roma'nın önemli bir yönetim merkezi, dini merkezi, kent için söylüyorum bunu. Bu alan önemini yitirdikten sonra, Hristiyanlık kentte yayılmaya başladıktan sonra ve üzerinden de yaklaşık bir beş yüz altı yüz yıl geçtikten sonra işte dördüncü yüzyılda ve altıncı yüzyılda yaşanan depremler var. Antik kenti kuşkusuz çok etkiledi. Kent ekonomisini yitirdi, mimarisini yitirdi. Bu süreçte e, bu alanda önemini yitirince artık burayı mezarlık gibi bile kullanmaya başlamışlar. Çünkü bu gördüğünüz forum alanında on üç yıl içerisinde dört tane mezar açığa çıkardık. Demek ki artık bizim için çok önemli değil dedikleri bir nokta haline gelmiş. Bir tarafa yerleşmiş. Bakıyorsunuz Odeon'un üzerinde yerleşim izi var. Tüm bu alandaki yapıların üzerindeki katman bu Orta Bizans dönemi katmanı genelde ve mezarlık gibi de kullanmış. Oradan yola çıkarak bunu söyleyebiliriz.